Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 25 Haziran 2025 Çarşamba 10 koşulu Bursa programında ön planda tuttuğum isimlerden bahsedeceğim sizlere. Günün birinci koşusunda ilk kez kum piste çıkacak olmasına rağmen idmanlarındaki görüntüsüyle bu pisti kesinlikle yapmasını bekledim. 9 numaralı Yol Gezer benim favorim. En ciddi rakibin ise son yarışını kesinlikle ölçü almadığım 5 numaralı Şiro Çayı olmasını bekliyorum. Bu iki safkandan sonra geniş kurgularda 3 numaralı Hemşin ve 4 numaralı Rüzgar Su isimli safkanları yazarak bu koşuyu 4 isimle geçebilirsiniz. Günün ikinci koşusunda son yarışında ilk kez çıktığı Kabakum'da çok kolay bir birinciliğe imza atan 4 numaralı West Kenan koruduğu formuyla yine kazanmaya yakın. Benim net bank olarak önereceğim isim olacak 4 numaralı West Kenan. Günün 3. koşusunda 4 numaralı Tel Serencan beyaz bayrak ayrı yarışı yaparak kazanabilir. En ciddi rakibinin 1 numaralı Uçan Yaprak olmasını bekliyorum. Günün 4. koşusunda ise benim önceliğim 4 numaralı Tatar Uşağı isimli safkan. Bu safkanın son dördüncülüğüyle toparlanmaya başladığını gördüm, benim favorim. Öncelikli rakipleri 8 numaralı Hanen Kız ve 5 numaralı Yosunkaya ikilisi olacak. Bu safkanlardan sonra istikrarlı yarışlar koşan 10 numaralı Yumurcak devreye girebilir. Günün 5. koşusunda benim cazip bir favorim olacak. 12 numaralı Kollucu göz koruyucu takısıyla yaptığı son idmandaki görüntüsünü ben çok beğendim. Bugün benim cazip favorim. Öncelikli rakipleri 9 numaralı Kafkas, Uçan Kafkaslı ve 4 numaralı Ulu Fırat ikilisi olacak. Geniş kurgularda 6 numaralı Gökçe Kurt ve 7 numaralı Muhlisan yazarak bu koşuyu 5 isimle geçebilirsiniz. Günün 6. koşusunda benim favorim 3 numaralı Esin Güzeli, en ciddi rakibinin 1 numaralı Ladron de Carazon olmasını bekliyorum. Geniş kurgulara 5 numaralı Paris'te, 6 numaralı Alşayn ve 8 numaralı Urania isimli safkanları da yazabilirsiniz. Günün 7. koşusunda 2 numaralı Contingence ve 5 numaralı Princess Sylvester mücadelesi bence birinciyi belirleyecektir. Günün 8. koşusunda benim favorim 9 numaralı Erdal'ın Oğlu isimli safkan olacak. Öncelikli rakibi 5 numaralı Nesip ve 4 numaralı 2 Gay ikili olmasını bekliyorum. Geniş kurgulara da 1 numaralı Baba Çakmak değerlendirilebilir. Günün 9. koşusunda benim favorim cazip bir isim 5 numaralı Sancar Efes olacak. Öncelikli rakibi Kim Tutar Seni 9 numara ve 1 numaralı Kırkurt ikilisi, geniş kurgulara da 8 numaralı Hümana yazılabilir. Ve günün kapanış mücadelesinde ise zor bir koşuda ben banko isim olacak. Bu isimde 5 numaralı Difference Maker son yarışında bekleneni verememiş ama bir önceki kazandığı yarıştaki formu bu rakipler için bence yeterli olacaktır. Süratli gidecek koşuda ön grup arkası konumlanmasını beklediğim safkanın bu rakiplerini mağlup etmesini bekliyor ve ikinci altılı ganyanda üzerinde sizlere banko olarak 5 numaralı Difference Maker'ı önereceğim. Bursa'da herkese bol şanslar diliyorum.